Öncelikle projeyi açtım. Hemen hızlıca detaylı şekilde göstereyim. Şuradan 2 boyut, 3 boyut, 2 boyut aldım. Alana geldim. Burada bizim işli mimari projemiz görünür. Mimari projemizin üzerine alana tıklayıp yeni bina çiz deyip buradan mevcut mimarinin üzerine binamızı çizeriz. Noktalarla binamızın şekline göre ilerleriz. Bittiği zaman sağ tuş kapat. Sonuçlar daha önce hesaplama olduğu için sonuçlar geçersiz olur. Evet. Binamız hazır. Sonra diyor ki bu binanın ismi ne olsun? İsmi ana bina diyelim. Kat yüksekliği kaç olsun? 4 metre diyelim. Taban kalınlığı 0.2 metre. Tamamdır. Yeni katımız hazır. Sonra 3 boyuta geçelim. Katımıza bakalım. Katımız bu. İçerisine girelim. 4 metre yüksekliğine sahip basit bir yapı çizdik. Daha sonra mimari projenin üzerine çizmediğimiz için hemen bakalım. Şuradan ana bina. Daha sonra burada kat ve bina konstrüksiyonuna geliyoruz. Yeni mekan çiz deyip buradan tek oda olduğu için içerisine biraz boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. Sağ tuş poligonu kapat. İçerideki odamız da hazır. Nasıl göreceğiz? Şurada bölgeler deyip tıkladığımız zaman oda bilgileri gelir. Oda bilgisi de kat ana oda diyelim mesela. Kat yüksekliği yine 4 metre olsun. Yükseklik burada çalışma düzlemi dediği. Şuna da aynı ismi verelim. Çalışma düzlemi dediği bizim yukarıdan aydınlatma yaptığımız zaman zeminden kaç santim yukarıda aydınlatma hesabımız olsun. Yani zeminde masa olabilir. Masa 70 santim diyelim. 70 santime kadar aydınlatma hesabı yap. Zeminle 70 santim arasında aydınlatma hesabı yapma diyebiliriz. Genelde böyle deriz. Çünkü bizim için önemli olan masanın üzeridir. Koltuğun üzeridir. Herhangi bir şey. Biz burada yüksekliği 0.80 alalım. Doğru, 80 santim yeterli.
Katımız da hazır. Daha sonra katımız da hazır olduktan sonra gelelim buraya bir pencere yerleştirelim. Mesela sizde nasıl yapmışız? Burada aynı bina çiz deyip mesela hemen kontrol etmek için nereden yaptığımızı geliyoruz. Kat ve bina konstrüksiyonuna köşesine tıkladığınız zaman bu bizim binamız. Binamızın şeylerini verir. Buradan tekrar noktalarla değiştirebiliriz binamızın şeklini. Sonra içeri tıkladığınız zaman şuradan bölgeler deyip içeri tıklarsanız bu da bizim bölgemizdir. Yani odalarımız. Burada oda detaylarını görürüz. Yani bir projede birden farklı şey varsa, proje varsa mesela benim neye ihtiyacım var? Pencereye. Daha önce bu pencereyi ayarlamıştım. CTRL C buraya gelip CTRL V ile yapıştırabiliriz mesela. CTRL V ile yapıştırabiliriz. Normal tekrar deneyelim. Kopyala. Fare konumuna ekle. Penceremizi buraya yapıştırmış olduk. Genelde bunu tavsiye ederim. Eğer hiçbir projede yani daha önce çizimimiz yoksa silelim bunu. Delete deyip şuradan bina açıklıklar deyip buradan bina açıklığı ne olsun diyor. Ben buradan direkt standart bir pencere diyeceğim. Pencerenin yüksekliği kaç santim olsun diyor. 1,5 metre. Genişliği ne olsun? 1 metre. Çerçeve eni 0,2. Parmaklık yüksekliği 0,80 tamamdır. Bunu tutup şuraya kopyalar atarsam şunu istediğim şekilde taşıyabiliyoruz. Şuraya döndür. Ötele yapıştırdım. Tam üstüne yapıştırayım. Bakalım nasıl oldu. Gördüğünüz gibi burada penceremiz oluştu. Penceremizin yerden yüksekliğini şuradan ayarlıyoruz. Yerden yüksekliği ne olsun? 1,5 metre.
1,5 metre ideal. Tamamdır. Daha sonra gelelim başka ne yapabiliriz? Şuraya mesela bir tane kapı koyalım. Geliyoruz şuradan kapılara kapı standart tutup atıyorum. Şuraya yapıştırdım. Bakıyorum. Kapı silinmiş. Tekrar bir daha atalım. Evet, kapımız da hazır. Sonra hemen içeride boyayalım. Buradan malzemelerden seç, katalog, malzeme kataloğu. Şurada kapı olacaktı arkadaşlar. Hemen bakalım. Hemen hızlıca anlatıyorum. Yani detayları kendiniz de yapabilirsiniz. Sadece bilgi bakımından neyi nereden nasıl yapılır. Kapı. Evet. İki kere tıklıyorum. Kabul et. Sonra buraya geldi kapı. Malzeme boya kapının üstüne tıklıyorum. Kapının kolunun gelmesi için genişlik 80 santim, 70 santim, 6 diyelim. Yok. Aynen. Tamam. Sonra duvarı boyayalım. Seçim. Buradan desen istiyorsanız malzeme kataloğunda desenler var. İç mekan. Buradan desenlerle boyayabilirsiniz. Desen istemiyorsanız buradan renk kataloğundan sadece renklerle boyayabilirsiniz. Desenli bir şey yapalım. Mesela şu. Köknar bulut diyor. Malzeme boya deyip şöyle yapalım. Malzeme boya deyip şuradan çekerseniz tekrar malzeme boya. Şu köşeyi de alalım. Geldim şu kapının pencerenin köşelerini de alalım. Aynen. Karşıyı da boyayalım. Tamam. Zemine de hemen bir laminant tarzı bir şey döşeyelim. Değişik bir şey.
Tamam. Tamam dursun. Şimdi tamam. Gelelim iki boyuta tekrar. Bizim yüksekliğimiz kaç? Hemen bakalım. Yüksekliğimiz 4 metre. Hemen gelelim. Daha önce EAE'den veya herhangi bir firmadan indirdiğiniz LDT dosyası dialux için şuradan herhangi bir şey, mesela bunu tutup içeri attığınız zaman içeri geçecektir. Bunu tutup alanlar için otomatik düzenleme deyip isteğe göre de düzenleyebilirsiniz. Ben otomatik diyorum hemen hızlıca. Lambaya tıklayıp şuradan tutturma yüksekliği 4 metre. 4 metre değil. O armatürün bir eni olduğu için yaklaşık bir 5 santim kadar. Bunu 5 yapalım. 3.95 metreye konumlandır. Tamam. Bunu sayılarını şuradan değiştirebilirsiniz. Açıklığı diyor 2.5 değil 2 metre diyebilirsiniz. Çoğaltır. Kaçıklık. Genelde bu şeydir. 60 santim 60 santim olarak asma tavana döşenir. Onun için 2.4 metre diyorum. Genişliği de 1.8 diyelim. Şunu da şöyle alanı ortaladığımız zaman tamamdır. Şimdi bakalım yerleşme. Evet, dediğim gibi 5 santim şey olduğu için tavana montajladım. Eğer ben bunu asma tavan gibi yapsaydım 5 santim daha içeri, yani tam 4 metre dediğim zaman sadece armatür görünecekti. Yerleşimi yaptım. Sonra geldim. İki boyut. Şimdi işlem tamam. Şimdi şuradan tüm proje hesaplamalar diyorum. Tüm projeyi hesaplıyor şu anda. Bunun tabii ki tek bir oda değil. Bir proje üzerine istediğimiz kadar oda ekleyerek çok büyük projelerde tasarlayabiliriz. Bu işlem bilgisayarın hızına göre çok uzun sürebilir. Tamamen bilgisayarın hızıyla alakalı. Normal bilgisayarlarda 1 saat yaklaşık sürer bu işlem. Bilgisayar özelliklerinden dolayı hemen hızlıca bitti.
Neymiş bu oda? 385 lüksmüş. Eğer ben şey isteseydim hemen hızlıca onu da göstereyim. Yine detaylı bilgi olsun. Konstrüksiyon. Buradan ışıkla ilgili değerleri görürüz arkadaşlar. Konstrüksiyonla bina ile ilgili şeyleri görürüz. Tıklayıp binama tıklıyorum. Buradan ben bu odanın ne olduğunu diğer tanımlarsam mesela bu odamız ne olsun? Büro olsun. Evet, geçersiz olsun. Tekrar hesaplarız, mühim değil. Bürolar için olması gereken lüks değeri 200'müş mesela. 200'müş. Tamam. Bizim lüks değerimiz kaç çıkmış? 385 çıkmış. Hemen bunu aydınlatmasını olması gereken değer 200 olduğu için biraz daha daraltalım. Mesela 4'e 4 değil de 3'e 3 yapalım. Genişliğini de kendisi şuradan otomatik ayarla dedim. Ortala dedim. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hızlı anlatıyorum. Çünkü saatler alabilir bu işlem. Detaylı videoyu izlersiniz artık. Tekrar bir daha hesapla diyelim. İkinci hesaplama biraz daha hızlı yapabilir diye düşünüyorum. Çünkü var olan sistemde kısa, küçük bir değişiklik yapıp hemen bir hesapla dedik. Hesaplamasını bekleyelim. Geldi. 386 çıktı tekrar. Yani dediğim gibi bunu armatür sayısını düşürerek, yükselterek ayarlayabilirsiniz. Tekrar bir daha hesaplama işine girmek istemiyorum. Tamam. Tamam diyelim. 3 boyutlu birkaç tane fotoğraf alalım. Şunu kapattığım zaman çalışma düzlemini kapatır. Şöyle şuradan görünümler. Görünümü kaydet dediğim zaman ne oldu? Kat ana odası. Bir tane böyle görünüm. Bir tane şöyle kapıyı alacak şekilde görünüm. Bir tane çalışma düzlemi tavandan görünüm. Kaydet. Tamamdır. Şimdi direkt dokümantasyona geliyorum. Dokümantasyon. Şuradan projeyle ilgili bilgileri giriyoruz. Ben direkt girmişim. Şuradan uzman planörden işle deyip tamam, projeyi işle, görünümler, hepsini kapat.
Diğer daha önce yaptığımız size gönderdiğim hesapları kapatıyorum. Bunları istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Bunu da. Evet, şurada yapı 3 ana bina. Işıklı parça listesi görünsün. Gün ışığı yönlendirme sistemleri görünsün. Görünümler görünsün. Görünüm yok diyor. Şuradan sayfayı yapılandır. Şuradan bizim kat ana oda, ana oda, ana oda içeriye atıp tekrar geri döndüğünüz zaman fotoğrafları sıralar. Daha sonra kat ana oda, oda özeti istiyorum. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Bunu da istiyorum. Kat 10 dikey aydınlık adaptif. Bunu da istiyorum dediğim ve yazdır. Sayfa sayısını belirle demediğiniz zaman şurada sayfaların hepsini seçmeyecekti. Sadece ilk sayfa 11 sayfaymış. Evet. Yeni yaptığımız yer burada tamamen hazır. PDF olarak kaydet. Ana bina kaydet. Aç. Gördüğünüz üzere tüm hesaplamalarımız, her şeyimiz otomatik hazır arkadaşlar. Yanlış renkler, yerleşim planı, lüks değerleri hazır arkadaşlar. Yani bunu hemen hızlıca yaptığım için değil, gerçekten zaman alıyor. Yani çok ayrıntılı detayları, oraları zaten ben temelini anlattım size. Detaylarını iyice inceleyebilirsiniz. Yine sormak istediğiniz tüm sorularda yardımcı olurum arkadaşlar. Selam ile.